Başla.
Sayın Müdürümüz, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlarımız. Tiyatro grubumuz sene başından beri yaptığı çalışmalarla bugüne geldi. Öğretmenimiz Ülkü ÜNVER Çelebi eşliğinde hazırladığımız oyunlarımızı izlerken bizim hissettiğimiz heyecanı umarım sizler de yaşarsınız. Misafir isimli oyunumuzda bir iki gün kalacağım diye gelip eve yerleşen misafirimiz ve ev sahiplerini izliyoruz. Açılsın perde.
Yo, yeter artık. Artık yeter. Misafir ise misafir. Misafirliğinde bir haddi hududu vardır. Bu kadar da düşüncesizlik olur mu?
Vallahi yerden göğe kadar haklısın. Haklısın ama ben ne yapayım?
Ne yapayım var mı? Söyle, anlat, ima et hiç olmazsa. Bir gün, üç gün diye gelip bir ay kalan misafir nerede görünür?
Vallahi davet etmedim karıcığım. Söyledim ya sana, sokakta gördüm sokakta görünce hemen yanıma geldi.
Ne zaman gideceğine dair bir şeyler söyledi mi sana?
Yo, buraya geldi geleli gitmek kelimesini unutmuş görünüyor.
Oh efendim, oh, her şey hazır önüne geliyor, ekmek elden su gölden. Buradan rahat yeri nerede bulacak? Ben de olsam koltuk serer otururum.
Biz de kendi aramızda böyle atıp tutuyoruz ama adamın yüzünü görünce hiç de sesimizi çıkaramıyoruz.
Ama hiç güleceğim yoktu. Sen şimdi şakayı bırak da bir şey düşünelim. Olmaz böyle, canıma tak etti artık. Evimizin tadı tuzu kalmadı canım.
Vallahi ya. Devam mı?
Ama Hüsnü, Allah aşkına şöyle gülüp durma, büsbütün sinirleniyorum.
Halimize gülüyorum. Elimizden başka bir şey gelmez ki.
Hayır, en çok neye öfkeleniyorum biliyor musun? Hısımımız değil, akrabamız değil. Pek samimi yakın ahbabımız değil, senin can ciğer dostun, arkadaşın değil.
Biliyorsun işte, bizim Hüseyinler'de gördüm. 3-5 defa konuştuğumuz var. Daha doğrusu arkadaşın arkadaşı.
Heh, dış kapının mahmutı. Ama yine kabahat sende. Ne varsa davet edecek?
Vallahi davet etmedim karıcığım. Söyledim ya sana. Sokakta dolaşıp duruyordu. Eline parası beni görünce hemen yanıma geldi.
Elbette.
Ah azizim, buraya 3 gün için geldim. Aksi gibi otellerin hiçbirinde boş yer bulamadım dedi.
Ama yine kabahat sende. Ne var davet edecek?
Ben vallahi davet etmedim. Vallahi davet etmedim karıcığım. Söyledim ya sana.
Of, tamam. Sana ne zaman gideceğine dair bir şeyler söyledi mi sana?
Yo, buraya geldi geleli gitmek kelimesini unutmuş görünüyor.
Artık bir şeyler düşünelim. Bu böyle olmaz diyorum sana.
Dur bak, bir çare var. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bugün yapacağın yemeklerin kimisine çok tuz, kimisine çok biber koy. Tatlı yapacak mısın?
Bilmem.
Yap yap ama şekerini çok az koy, hiç yok gibi.
Ne olacak yani, anlamadım.
Başlayınca ben yaptıklarını beğenmez. Sana çıkışırım. Sen de aksini iddia edersin. Münakaşaya başlarsın.
Evet.
Sonra ona sorarsın. Yemekler hakikaten tatsız tuzsuz mu diye. Tabii o da beğenmeyecek, bana hak verecek.
Neden?
Nedeni var mı canım? Yemekleri çok tuzsuz, çok tatsız yapmayacak mısın? Tabii o da beğenmeyecek, bana hak verecek işte.
İyi, bu işi benim de aklım yattı. Ben mutfağa gidiyorum. Sen de akşamki kavgaya hazır olursun.
Bugün yine epey yoruldum. İşte tabii ki kolay olmuyor efendim. İnsan yoruldukça iştahı da artıyor.
Buyurun.
Ya öyle.
Evvela bir bardak su içelim.
O yemekten evvel su iştahınızı kapamasın.
Yok efendim, bir nazariyeye göre yemeklerden evvel içilen su mideyi tembih eder, iştahı iki misline çıkarırmış.
Oh oh, Allah affetsin.
Artık başlayalım değil mi?
Peki tamam.
Oh, oh, oldu, tabakta yer kalmadı Naciye Hanım, teşekkür ederim.
Hüsnü yeter mi?
Yeter yeter. Öf, bu ne biçim yemek Naciye? Yenecek gibi değil.
Neden?
Nedeni var mı canım? İçine çok biber koymuşsun. Bana ötekinden ver.
Aa, sana da bir şey oldu. Al bakalım.
Bu ne bu? Öf, bu ne bu?
Zeytinyağlı bakla ne olacak?
Bir de benimle böyle alay eder gibi böyle gamsız gamsız konuşma, Allah midem döner.
Hadi efendim hadi. Galiba senin canın kavga istiyor.
Ne kavgası hanım? Ben dünyanın masrafını yapıyorum ağız tadıyla yemek yemek için. Anladın mı? Nedir bu böyle? Bu iki yemek tencerede dökülecek şimdi.
Ne yapalım efendim? Dökülürse dökülsün.
Bir de benimle böyle gamsız gamsız konuşma hanım. Ben sabahtan akşama kadar alın teri döküyorum, öyle kazanıyorum parayı. Sokaktan toplamıyorum, gözünü aç hanım.
Sen alın teri döküyorsun, ben de mutfakta sabahtan akşama kadar ter döküyorum, anladın mı?
Elbette kadınların vazifesi evin işini görmektir.
Yok canım.
Ya öyle yalnız olsak neyse peynir ekmek yer karnımızı doyururuz. Misafirimiz de var sizin, nezaketten ses çıkarmıyorlar ama.
Hüsnü, ben böyle münasebetsizliklere dayanamam. Her şeyin doğrusunu söylemeli. Sen pireyi deve yaparsın, adetindir. Siz söyleyin, rica ederim. Şu önünüzdeki köfte çok mu biberli, çok mu kötü?
Yok, hayır, bilakis.
Yani beni yalancı mı çıkarıyorsunuz?
Yani ben demek istemedim ki ben acılı yemekleri çok severim. Hem ne zararı var? Hep birlikte peynir ekmek yeriz. Biraz reçel, biraz yumurta. Oldu bitti. Zaten ancak bir ay kalabilirim. O kadar.
Nasıl? Bir ay mı?
Evet, bir ay kalabilirim. Ama hatırınız için belki daha çok uzatabilirim.
Perde. Perde.